Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kısa videomuzda Öklit bağıntılarını işleyeceğiz. Öklit bağıntıları hafızamızda kalmıyor. Normalde Öklit bağıntıları alfa, teta, alfa, teta yazılarak 3 tane üçgenin benzerliğinden çıkar. Ama bizi onlardan daha çok ne ilgilendiriyor? Nasıl formüller ezberimizde kalacak veya biz nasıl çözeceğiz, onları ilgilendiriyor. Bunun için arkadaşlar yapacağımız küçük bir benzetme var. B, H ve C'de 3 tane basket oyuncusu olduğunu düşünün. A noktasına da pota. Zaten Öklit teoremlerini nerede gerçekleştiriyorduk arkadaşlar? Öklit teoremleri iki tane dik üçgen varsa iki diklik bize Öklit'i hatırlatmalı. Peki ne yapacağız? B noktasındaki basketçi potaya basket atacaksa topu diğerlerinden alacak. Nereden alacak? P kadar uzaklıktan alacak. Sonra P artı K kadar uzaklıktan alacak. Peki nereden atacak? C'den atacak. Yine ikinci topu da C'den atacak. Bu ne demektir arkadaşlar? P çarpı P artı K. P çarpı P artı K eşittir H karedir. Eğer basketi H noktasındaki çocuk atacak olursa arkadaşlar topları nereden almalı? Topları P'den almalı, K'dan almalı. Nereden atmalı? H yine H'tan atmalı. Dolayısıyla buradaki bağıntımız arkadaşlar, ikinci bağıntımızı yazıyorum. İkinci bağıntımız K çarpı P. P'den aldı, diğer topu K'dan aldı, eşittir. H'tan aldı, attı, tekrar H'tan attı. H çarpı H'tır. Yani H karedir. Eğer basketi C noktasındaki çocuk atacaksa topu nereden almalı arkadaşlar? K'dan almalı. P artı K'dan almalı. Nereden atmalı? B'den atmalı. Yine B'den atmalı. Dolayısıyla burada ne yazmamız gerekir? Üçüncü bağıntı olarak K çarpı P artı K. K çarpı P artı K eşittir B çarpı B, yani B karedir.
Bu da üçüncü bağıntımızdır. Bir de arkadaşlar bu üçgenin alanını hesaplamak istersek C'yi taban, B'yi ona ait yükseklik kabul edebiliriz. Dolayısıyla B çarpı C bölü 2 alanı verir. Aynı alanı tabanı A kabul ederek yüksekliği de H kabul ederek aynı alanı A çarpı H bölü 2'den de bulabiliriz. Tabii bölü 2'ler olmasaydı da B çarpı C A çarpı H'e eşittir. Dördüncü özelliğimiz de bu. A çarpı H eşittir B çarpı C olur.